Daha sonra sol elle orta do nasıl çalınır? Bakalım. Bu egzersize yine dört tane ölçüm var. Ama bu sefer sağ elde hiçbir nota yazılmamış. Hepsi sol elde yazılmış. Şimdi aynı şekilde sağ elimi bu şekilde koymuştum. Şimdi sol elimi koyuyorum. Yine siyahlara bu şekilde gitmeden ellerim kırık bir şekilde böyle tuşlara yerleştiriyorum. Bütün parmaklarımı teker teker. Şimdi başlıyorum sol elimle. Birinci elmadan başlayalım. bir, iki, üç, dört, kaldır. Yani bir kere basıp dört saniye boyunca basılı tutuyorum. bir, iki, üç, dört, kaldır. bir, iki, üç, dört, kaldır. bir, iki, üç, dört, kaldır. Sol elle de orta do'yu bu şekilde çalıyorum. Piyanoda birçok do bulunmakta. Buradaki do orta do'dur.